Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Steam'de daha çok yeni bir olan Tunic diye bir oyun. Oyunun içeriğini içeriğini bilmiyorum. Bodoslamada aldım ve Türkçe olması da güzel. Şimdi direkt giriyoruz ve oyunun nasıl olduğunu hep beraber görüyoruz. Böyle oyunların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda ya da Discord'un öneri, öneriler kısmında yazarsanız ben de o oyunları oynayabilirim. Şimdi başlayalım. Biz bir tilkiyiz. Şu an bir dakika şeylere bakalım. Kontroller, klavye kontrolü, aşağı yukarı, J K L M. J K L. O, dur bir dakika. Aşağıda daha tuş var mıydı? Şişe ne lan? Şişe, kalkan. Oo, bir dakika, bir sürü şey var. Kılavuzu aç, envanter aç, odağı aç kapa, odak, kalkan. Bir dakika, tuşlar biraz karışık. J K L. Bakalım dev, şimdi başlıyoruz. Ben bir tilkiyim, döner dolar dolaşırım, ne yapacağımı bilmem. Hop hop. Gidiyoruz. Mouse yok yalnız. Mouse yok oyunda. Ha, oyun oyun Türkçe ama. Aa, bunu atıyorsun herhalde. Tamam. Vur. Vur. Aa, oyun böyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Bir saniye. Güzel. Para. Para. Bunlarla para topluyoruz. Aa, atlıyor. At, atraksiyonlu hareketler yapıyorsun. Ne dedi anlamadım ama. Hop. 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 Shift. Aa, bana vuruyor. Vallahi hepinizi döverim ha. Oo oğlum, bunlar bana saldırıyormuş. Bir dakika şimdi. Hop. Vallahi vururum. Bura kitle. Oyun biraz büyük bir alanda yapılıyor herhalde. Büyük bir yerde geçiyor. Oyun Steam'de elli lira civarı bir şey. İndirimde indirimde bulursanız tabii veya hoşunuza giderse alabilirsiniz. Biz sadece oyunu çözmek için şu an ha, odaklanıyor. Oo, bu mavi var ya, sıkıntılı ha. Apar, ulan, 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 oğlum rovaşata atıyorlar bana. Yalnız canım bitiyor.
Oyun oraya gitmemi söylüyor. Ha bak yenilendim. Güzel. Bu nedir? Bir anahtar buldum ama nerenin anahtarı kimse bilmiyor. Allah bilir. Kirbin. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Bakın beyler. Beyler bayanlar, değişik canavarlar var ileride. Biz bu zopayla sadece ee, küçük canavarları öldürebiliriz bence. Bence. Buradan gidiş yok. Buradan gidiş yok. Geriye dönelim. Şşt. Hop. Bir dakika. Oraya gideceğim. Şu kapı acaba şu anahtarla açılıyor mu? Aşağı düşemiyoruz. O iyi. Shift. Hot hot hot. Shift'te odaklanma demek herhalde. Tamam. Aç abi şurayı. Canavar gelir mi? Bu nedir? Ekipman. Ha. Şu ekipman. Daha bak kılıç falan var. Değişik değişik şeyler geliyor. Sonra büyü iksiri, odaklama merkezi. Onlar tamam. Yorulduğunda her şey daha çok fazla canını alıyor diyor. Dayanıklılık puanı. Can puanı, dayanıklılık puanı, büyü puanı. Ödül hazine. E, oyunu gösteriyormuş burada ya. Tamam. Lan lan lan. Lan lan. Lan ne oğlum? Lan oğlum vuramıyorum. Heh. Bir dakika. Shift'e. Oğlum vurmuyor. Ha tamam pardon, yanlış tuşa basıyorum. Kaç. Bir tane vur. Kaç. Bir tane vur. Tak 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 tak. Oo kral. Burada var mı bir şey? Burada bir şey yok. İn baba. Aç kapıyı Veysel Efendi, biz geldik. Buradan aşağı zıplayamıyoruz. Aşağıda şey var yalnız. Hazine sandığı var. O tarafa bir yere gidiyor mu? Aha. Para. At yavrum at. Para veren altın bulsun. Aa, şurada da merdiven varmış.
Tamam. Oo. Orada da bir yerlere gidiyoruz. Ha, ben Arap saçı oldu benim ha. Kafa hiç yani yerinde değil ne ya? Oo, shift. Gel bakayım. Dur dur dur. Hepinizi öldürürüm. Hepinizi. Mavi hariç o zaman rahat tek alabiliyorum ha. Mavi hariç gerisini rahat alabiliyoruz. Ama mavi sıkıntı. Dur, tamam onu biliyoruz. Aslında gamepad'le oynasam ben bu daha rahat oynarız da. Ha, şurada yerinde de bir şeyler var. Gel la buraya. Önce aşağı mı ineyim? Aşağı ineyim önce. Bakayım aşağıda ne var. Oo, bir dakika bir dakika. Aşağı inersek bir daha çıkamama şansımız var. O yüzden hop yukarı. Önce yukarı sonra aşağı. Ha, canı da azalıyor. Öyle çok sürekli zıplayıp atlayamıyoruz. Ya buradan geçemiyor. Bu bu kadar baba. Demek ki direkt aşağı ineceğiz mecbur. Oyun zevkli aslında. Hem bulmacalı hem böyle aksiyonlu. Değişik bir oyun. Yeni çıkmış yani. Çok daha yeni bir oyun ama. Ha, düştüm anasını satayım. Ha, şurada canınızı yeniliyorduk galiba. Tamam, canımızı yeniledik. Ha, bu da ışınlanma. Şimdi oo bak. Şu canavarlarla da yavaş yavaş yeni canavarlarla da e, kapışacağız ama. Aa, uzaktan atıyor. Oğlum lan. Oğlum bu fena vuruyor lan. Lan. Kaç. Hop. Aa, vallahi fena vuruyor. Burada ne diyor ki abi? Gel bakayım. Hop kaç. Hop kaç. Vuramadın değil mi? Hop bak. Arı gibi su. Ay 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 vur. Allah canım azaldı. Öl artık ya, öl. Bunlar Allah'tan kolay ha. Kaç kaç kaç. Anam. Gel gel. Kaç. <gasps> Kaç lan kaç. Lan kaç. Salak. Ya. Allah Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. Allah'ıma öleceğim Allah'ım.
Gidelim. Gel gel gel. Kaç. Vay çok canım az ya. İyi. Ya bunu burada yenemem ben. Mümkün değil. Abi yenemem ki ya. Ee, nereden başlayacak? Şimdi. Ruhlar alemindeyiz. Anneciğim, anneciğim beni öldürdüler anneciğim. Beni öldürdüler anneciğim. Elinde bir tane sopa var, onunla kavga etmeye çalışayım milletle. Bir yardım etsen. Bir sağlam bir şey vursan, öyle kılıç mılıç vursan ağzını yüzünü dağıtsam hepsinin. He. He. Doğu ormanı. Şimdi biraz daha tecrübeliyiz. Hop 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 hop. Bir tane vur kaç. Bir tane vur kaç. Bir tane vur kaç. Lan oğlum kaç, bir kere vur kaç dedik ya. Kaç. Bir tane vur kaç. Ya ağzına sıçtım valla, çok sinir oldum ha. Ya kaçamıyorum işte, bir kere vurup. Bak kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Ha, ulan burada enerji varmış ya. Ya nereye geldim? Ha, ışınlanıyor da. Ha, öyle bir şey diyor. Bir de bir şu, şu taşa basarsam başka bir şey yapar diyor. Şu mu? Ona çatmayalım. O biraz tehlikeli gibi geldi bana. Ama oraya gitmemizi istiyor. Lan lan lan. Lan oğlum. Lan oğlum budur. Lan budur. Lan oğlum.
Abo abo. Al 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 al. Allah sıçta. Abi çok güçlüler. Biz daha yeni yetmeyiz ya. Oraya gitmeyelim, şuraya girelim. Burada ne var? Ha, sandık. Ha, sandığa giden yol kapalı. Abi. Sandık sandık. Sandığa gidemiyoruz. Burada kapalı. Bunların içinden bir şey çıkmıyor. Bir cacık çıkmıyor. Paranın biri düştü. Oo. Oha. Oha. Kaç. Bir vur kaç. Bir vur kaç. Ama kaçamıyorum. Allah! Abi. Abi bu ne? Ya ne oluyor ya? Nasıl geliştireceğiz bu adamı ya? Oradan gidiyoruz dayak yiyoruz. Buradan gidiyoruz dayak yiyoruz. Her yerden dayak yiyoruz ya. Bir de şunları bir daha dövmeye çalışayım ya. Belki döverim. Hop. Lan kaç. Lan o. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lan. Abi nasıl öldüreceğim ya? Nasıl öldüreceğim ya? Kaçıyorum, giriyorum, kaçıyorum, giriyorum. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa olmazsın. Cehennem olsun. Gel lan buraya. Oha. Ya kaçıyorum, basıyorum. Oha. Gel lan. Aa, birini öldürdüm. Az kaldı. Benim canım da az kaldı. Gel gel.
Kaç. Ya öldüreceğim lan. Dur bekle, az canı kaldıydı. Ha o ne lan? Hadi son bir daha. Bir kere vursak. Bir kere vursak oluyor mu? Gel baba. Hop. Bu nedir? Oha. Oha oha. Bir dakika ya, ne oldu ya? Kons Bir kere kaç. Bir kere kaç. Bir kere kaç. Bir kere kaç. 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 Hop. Oğlum ya. İp. Gel. Hop. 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 Öl artık be. Oo, yandakine bak yalnız. Olaya bak. Lan oğlum nereye çıktık? Ha öldü. Cehennem ol git. Hadi güzel bir şey ver be. Hay parana başlayayım ya. Parana başlayayım. Abo o ne lan? Selam aleyküm. Selam aleyküm abi. Allah. Kaç. Hop. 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 Ha öldü. Çabuk öldürmeye başladım ha. Ee, bu burada. Selam aleyküm. Hop. Hayır hayır sen gelme. Hayır sen gelme. İki kişi olmaz. Benden bu kadar abi. Benden bu kadar. Bu oyun biraz garip. Benim tarzım değil ama siz beğendiyseniz eyvallah. Tabi indirebilirsiniz. Ee, eğer beğendiyseniz seve seve oynamaya devam ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.